Evet arkadaşlar, Smiley T R'den herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Kit'le Hunger Games oynuyoruz. Hastayım, kusura bakmayın, sesim bok gibi gelebilir. Ananı satayım, elim yok. Görünmezim. Acaba chest var mıdır buralarda? Yoktur. Kendin yapacaksın galiba. Evet, görünmezim. Lay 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 lay. Hemen şuradan biraz odun kazayım. Adamlar fakir. Premium server ama fakir. Bu kadar yeter. Mi? Yetmez. Evet, yirmi sekiz tane odun yeter şimdilik. Biraz uzaklaşalım. Deathmatch'e belki çeker. Hala görünmeziz. Biraz gidip odun keselim. <coughs> Affedersiniz. Ee, inek gördüm. Deri zırh çıkartırız ondan. Gel buraya inek. Nasıl tutayım? Kurban bayramında <laughs> inek kesiyorsun. Oh, biri öldü. Galiba. Şimşekleri de bok gibi. Oh, biri daha öldü galiba. Evet, beş kişi kaldık. dört kişi kaldık.
Biz dört kişiyiz kardeş.
Ne diyorum? Evet arkadaşlar, yeni kişi katıldı. Tabii de Oğuzhan. Başka kim olamaz?
Merhaba arkadaşlar.
Biz dört kişiyiz kardeş.
Şimdi odunumuz var. Biraz taş kasalım. Taş kaz şey taş çıkartalım. Ver. İnşallah beni bulmazlar.
İnşallah.
Hastayım, hasta, hasta, hastayım. Şimdi sen şöyle şöyle iyi. Odunumuz var yeter kadar. Bayağı bir inek kesmemiz lazım. Bunlar noob'tur kesin.
What?
Aslında maden inebilirim.
Oğlum sen de Hunger Games mi oynuyorsun? Survivor mı oynuyorsun?
Oğlum fakirler ya, fakir. <coughs> Premium server ama hiçbir bok yok içinde. Deathmatch'e çağırmazlarsa artık. Şimdi buradan da maden çıkartmak mesele.
Of. Ay, hemen geliyorum ben.
Tamam.
Alo. Alo. Alo.
Belki videodayım. Evet, bir arkadaş daha katıldı. Tuşlara basma.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Evet, tamam. İyidir. Hı, tamam.
Arkadaşlar e, fakir dedim ama yani M C S G değil bu. Yukarı çıkayım ya, bir bok yok. What can I do? Sometimes. Ananı satayım. <coughs> Abi ya. Hmm, şimdi böyle dalsam ölürüm büyük ihtimal. Hiçbir şey yok çünkü üstümde. Ya bunları ben bekleyeceğim, çıkmalarını bekleyeceğim. Oyundan bir bok çıkmaz gibi geliyor. Bunlardan deri çıksaydı iyiydi. sekiz tane deri işime yarar. İnek cenneti bulsam var ya anam. Oğlum deathmatch'e ça- çağırın ya.
Geldim.
<coughs> Hoş geldin.
Sizler aslında ben de video çekecektim ama bugün e, pek müsait değildim. Çekemedim. Net. Net. Ne, ne yazıyordum lan net? Heh.
M C S G'de değilim. Oğlum ben ne yapacağım lan?
Berke yazmış.
Evet.
Ses geliyor mu diye.
Oğlum ben burada ne yapacağım ya?
Şimdi. Yarın da okullar açılıyor. Kim gidecek sabahın köründe ya?
Aynen ya. Açlıktan ölüyorum lan.
Kurumu.
Bu adamlar nerede ya? <coughs> Hmm, Grid. Al işte suya düştüm ya. Oy, oy.
Harun'u çağrı alsana bir.
Aga videodayım.
Ha, evet. Gidelim ne?
Ah öldü bir kişi. <coughs> Ölmeye başlayacağım. Yemeğim yok. Bir kişi daha öldü. İki kişi kaldık.
Bu ne lan?
Lan yemek yok mu ya?
yetmiş yedi görüntülenme olmuş. Abone olmuş burada. İsmi buradan söyleyeyim ben. Belki görür. Kerem Ekmen. Erikmen. Kere, Kerem Erikmen.
Senin sayfan, senin şeyin.
Yok şey, YouTube kanalım. Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Video bitmiş. Ee, uzun olacak bu video. Bayağı bir uzun olacak. Bunların bu eli ben almazsam olmaz.
kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videonun sonunda veririz linkini.
Aynen. O vid-, e, müziği açan kapatsın.
Ben.
Kapatsın. Ses geliyor. Ay ay.
Geçtim.
Adamlar gelmiyor ya.
Şu flash çıkarayım ben.
<coughs> Yapma sen şunu.
Müzik geliyor mu?
Yok.
Hayır.
Şunu bal kabağını kafama takayım da. Sonra Enderman gelir melir. Sonra ağzımıza. Bir dakika. Tavuk sesi mi gördüm, duydum lan ben? Oo, tavuk.
Tavuk.
Şu yumurta yatacağım. İnşallah tavuk çıkar. Oley, tavuk çıktı.
Mini tavuk.
Gel. Sen büyüyünce ben... Aha öldü. Yendim. Mi? Yendim mi lan?
Deathmatch'e çektiyse.
Yes be.
Evet, kazandı şansına.
Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar çok uzun sürdü. Bu kadar.
Abone olmayı, like etmeyi.
Unutmayın.
Benimkine de aynısını yapın.
Aynen Smile Joe. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet, hoşça kalın.